iki bin on üç yılında Türkiye İş Kurumu Genel Müdürlüğü'ne e, dava takip memuru olarak işe başladım. E, belli bir süre çalıştıktan sonra ülkede bir darbe oldu. Darbe olduktan sonra birçok arkadaşımız gibi altı Ocak iki bin on yedi altı yüz yetmiş dokuz sayılı K H K ile ben de ihraç oldum. Gerekçeli kararımda Ankara'da yaşanan gar patlamasının olduğu mitinge katıldığım yazıyordu. O gün ben Ankara'da değildim, Batman'daydım. Ailemi ziyarete gelmiştim. Olayın yaşandığı gün e, sabah onu dört geçe olay yaşandı. Ama benim Ankara'ya dönmem, işe dönmem için aldığım bilet akşam beş civarındaydı. Ankara'daki gar patlamasının yaşandığı mitinge katılmadım. Katılamadım daha doğrusu. Ama benim gerekçemde bu yazıyordu. İhraç olduktan sonra e, hakkımda Batman Cumhuriyet Başsavcılığında bir soruşturma açıldığını öğrendim. Belli bir süre geçtikten sonra Batman Cumhuriyet Başsavcılığından bana tebliğ edilen yazıda kovuşturmaya yer yoktur yazısı aldım. İsnat edilen suçların e, ByLock, Bank Asya vesaire gibi durumların hepsinden e, kovuşturmaya yer yoktur yazısı aldım ve aklandım. Sonraki süreçte kurulan OHAL Komisyonu'na başvurdum. OHAL Komisyonu'nda e, belli bir süre geçtikten sonra onlardan da bir yazı aldım. Ankara'daki gar patlamasına katıldığım yazıyordu. P K K K C K müzahiri olduğum yazıyordu. Ama ellerinde herhangi bir e, delil, belge yoktu. İhraç olduğumdan dolayı işsizim. Herhangi bir işte çalışamıyoruz. Yasal olarak bu mümkün değil. T C numaramıza girdikleri zaman e, ilk zamanlar üstü kırmızı çizgiyle çizilmiş. Yani bunlar uygun insanlar değil ya da yasaklı insanlar gibi bir belirtmeyle karşılaşıyorlardı. Bu yüzden ciddi sıkıntılar çektim ben de. Hala çekiyorum, yaşamaya devam ediyorum. Mahkemem dört yıl aşkın süredir sonuçlanmadı. Bir insanın aklanmasının dört yıl zaman alması çok kötü bir süreç. Birçok insanın yaşadığı gibi biz de bu hukuksuz sürecin biteceğine elbette inanıyoruz ama gerçekten çok uzun zaman oldu. dört yıl aşkın süredir suçlu olup olmadığım ya da suçsuzluğumu aklayamadılar. Ama üyesi olduğum Büro Emekçileri Sendikası adına mücadeleye devam ediyoruz. Arkadaşlarımızla birlikte sürdüreceğiz mücadelemizi.